Herkese merhabalar. Ben geldim. Bugün sizlere çocuklarınızın severek tüketeceği bir süt dilimi tarifi vereceğim sizlere. Mutlaka bu tarifi sona kadar izlemenizi tavsiye ederek ve hemen tarife geçiyorum. Ee, birbirinden güzel tarifler için kanalıma bekliyorum. Sayfamda birçok güzel tatlı tarifleri, yemek tariflerine ulaşabilirsiniz. Öncelikle krem şantisini hazırlamakla başlıyorum. Bir paket krem şantiyi çırpma kabına aldım. Mikser kullanmanıza gerek yok. Çatal, kaşık ya da bir çırpma teli yardımıyla da yapabilirsiniz. Bir paket krem şantiyi bir su bardağı süt ile iyice çırpıyorum. Kıvam alana kadar. Sütümüz soğuk olursa daha iyi kıvam alır. Ve çırptım. Ben çilekli kullandım. Siz, siz sütlü de kullanabilirsiniz. Buzluğa koydum. Şimdi kekimizin yapılışına geçiyorum. iki adet yumurta, bir su bardağı toz şekeri iyice çırpıyorum bir kabımın içinde. Dediğim gibi miksere ihtiyacınız yok. Çatal, kaşık, çırpma teli yardımıyla yapabilirsiniz. Dediğim gibi birbirinden güzel tarifler için sayfamı bekliyorum. Bu arada eğer videoya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yapabildiğiniz kadar yorum yaparsanız emoji olur, normal mesaj olur, çok mutlu olurum. Ve içine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt ekledim. Dediğim gibi yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt. Yoğurt yoksa süt de kullanabilirsiniz yarım su bardağı. İyice karıştırıyorum. İçine ben üç yemek kaşığı kakao, iki çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ekledim. Ve bir su bardağı un. Unu azar azar ekledim. Neden? Çünkü bir kek kıvamı elde etmeye çalıştım. Eğer takıldığınız yerler olursa bana yorum kısmında belirtin. Ben de size hemen orada cevaplayayım. Mutlaka anlamadığınız, takıldığınız yerler olursa yazın bana lütfen. İyice karıştırıyorum, iyice karıştırıyorum, iyice karıştırıyorum. Böyle biraz e, homojen bir kıvam alması lazım. Pürüzsüz bir kıvam. Çok güzel oluyor. Çocuklarınız severek yiyecek, emin olun. Varsa eğer krem şantisinin içine bal da ekleyebilirsiniz. Ben evde kalmamıştı. Şöyle bir kek kıvamı aldım. Ne çok koyu ne çok e, sıvı bir kıvam. Normal kek kıvamı gördüğünüz gibi. E, yağlı kağıt serdiğim bir tane tepsimin içine döküyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kaşık yardımıyla böyle her yerine gelecek şekilde her yerine yapıyorum. Mutlaka deneyin diyorum. Çocuklarınız severek tüketecek. Hem çocuklarınız hem annem hem babam, kardeşlerim, abilerim, yeğenlerim severek tüketti. Gördüğünüz gibi önceden ısıtılmış yüz seksen derecede ben otuz otuz beş dakika arası pişirdim. Siz yine kontrollü bir şekilde ekleyin, pişirin. Ben yüz seksen derecede pişirdim. otuz otuz beş dakika, her fırına göre değişebilir. Dikkatli bir şekilde pişirin ve gördüğünüz şekilde diğer kağıdın üzerine ters çeviriyorum. İyice. Çok güzel oldu gerçekten. Hiç dökülmüyor bile. Kenarlardaki sert kısımları alıyorum. Onları yiyeceğim bu arada. Ben yedim hepsini.
Ya atma gibi bir durumum yok. Kenarına bir düzeltiyorum, kesiyorum. Ya hem kolay hem pratik yani beş dakikada yapın ya. beş dakikada çocuklarınıza verin. Severek yesinler. Ee, ben çok beğeniyorum. Sıklıkla yapıyorum. Ama ben krem, bu sefer krem şantisini çilekli kullandım. Çünkü evde sadece çilekli kalmıştı. Varsa sütlü kullanın. Şu şekilde aynı boyutta kesiyorum. Ortadan ikiye aynı boyutta kesiyorum. Gördüğünüz gibi, videoda göründüğü gibi. Ee, ikisini üst üste koyuyorum. Bakıyorum eşit mi, eşit değil mi? Evet, krem şantiyi buzluktan aldım. Krem şanti üzerine koyuyorum. Krem şanti öyle biraz buzlu olursa daha iyi olur. Çünkü erime gibi bir durum olmasın. Kekimiz zaten soğuk. Kek soğuk olmalı mutlaka. Krem şantimiz su gibi olur yoksa. Islak kek yapmış oluruz. Donmuş bir tane krem şanti buzluktan aldım. Yaptım, hazırladım krem şantiyi. Kekimin üzerine ekliyorum ve diğer tarafından doğru kapatıyorum. Ve sonuç böyledir. Çok güzel oldu ellerime. Pardon, onu sizin demeniz gerekiyordu. <laughs> Kendime övmeyeyim ben burada. Ee, üst üste kapattım. Şu şekilde dilimliyorum uzun şeritler halinde. İstediğiniz gibi dilimleyin. Tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Eğer birbirinden güzel tarifler için e, sayfamı takip, takip alırsanız, yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım beğenirsiniz. Sevgiyle, sağlıcakla kalın inşallah. Görüşmek üzere. Yanında da süt koydum ben.